Değerli arkadaşlar merhaba. Bu haftayı da geride bıraktık. Umarım keyifler iyidir. Arkadaşlar haftayı bütün olarak önce bir değerlendirelim. Sonra günlük değerlendirmelerde de bulunacağım. Haftanın bütününe baktığımızda yukarıdan baskı devam ediyor. Bu baskıyı önümüzdeki hafta kırabilecek miyiz acaba? Şimdi talebin azlığı bu fiyat hareketinde gözlemleniyor. Ekim ayı ortalarında aldığımız şu iki bar, burada aldığımız sat sinyalleri henüz ala dönmüş değil. Hisse bazlı hareketler elbette öne çıkabilir. Bunları keşfetmeye çalışabiliriz. Şimdi piyasa yükselen bir trend çizgisiyle burada sekiz bin seviyesine ulaşıyor. Fakat bu seviyede hareket duruyor. Biz bunu günlük grafiğe alıp biraz daha iyi görmeye çalışalım. Evet, piyasa şurada yükselen bir trend çizgisiyle sekiz bin seviyesine ulaştı. Fakat burada hareket durdu. sekiz bin seviyesinde volatilite azalıyor. Perşembe günü hacim önceki günlere göre bir parça artıyor ama kapanış dipte oluyor. Şu bar. Bu bir sat sinyalidir. Cuma günü biz biraz yüksek kapattık ama hacim yok. Değerli arkadaşlar, sekiz bin seviyesinin yukarıya kırılması için balinaların devreye girmesi gerekiyor. Aksi halde piyasadan uzaklaşmak lazım. Ben burada bu şekilde bir gözlem yapabiliyorum. Değerli arkadaşlar, endeks üzerinde birkaç laf ettikten sonra şimdi hisse senetlerine geçelim. Bir değerli takipçimin Vestel ile alakalı isteği vardı. Onu da bir sonraki videoda değerlendirebilir miyiz demişti. Ben Vestel beyazı açacağım. Onun üzerinde bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Evet, Vestel beyaz on T L seviyesinden yirmi T L seviyesine yaklaşarak fiyatını ikiye katlamış. Geçtiğimiz altı yedi aylık dönemde. Değerli arkadaşlar, on yedi buçuk seviyesinde burada kar toplanıyor. on beş lira seviyesini destek yapmış. Eğer on beş liraya gerileyecek olursa teknik olarak burasının kuvvetli bir destek olduğunu söyleyebilirim. Alım için fırsat seviyesi diyebilirim.
Şu anda on yedi virgül yirmi iki seviyesinde bulunuyor. Şöyle biraz büyütelim. Evet, şu şekilde daha dar alanda bazı destekler de söz konusu. Özellikle on sekiz on sekiz elli üzerine çıktığında burada satış geliyor. on altı liraya yaklaştığında burada alışlar geliyor. Biz bunları önümüzdeki dönemde de görebiliriz. Bunları gözlemlediğimiz takdirde burada teknik olarak işleme girebiliriz. Ancak bu kağıt hakkında temel olarak ne diyebiliriz? Önemli olan o. Ben bu kağıdı listeye almadım. altı aylık bilanço bazında takip listemize koymamıştım. Fakat dokuz aylık bilanço iyi geldi. Bu sebep dolayısıyla Vesbe'yi takip listemize koymayı düşünürüm. Bir bakalım bilançosuna değerli arkadaşlar. yirmi dört milyar lira dönen varlık var. Kısa vadeli borçlar o da yirmi dört milyar lira gözüküyor. Bunlar birbirine eşit. otuz beş milyar lira işletmenin toplam varlığı söz konusu. Başka bakabileceğimiz yerleri de görelim. Öz varlıklar dokuz nokta altı milyar lira. Toplam varlıkların üçte biri oranında öz kaynağa sahip. Küçük bir işletme değil. Hasılat otuz dört milyar lira civarında olmuş. Satışların maliyeti yirmi yedi milyar T L civarında. Arada yedi milyar civarında bir fark var. Şurada esas faaliyetlerden diğer giderler dört milyar lira. Bu biraz can sıkıcı gözüküyor. Fakat genel yönetim giderleri geçen yıla göre artmamış. Şirket tasarrufa gitmiş, giderlerini azaltmaya çalışmış. Geçen yıl iki yüz on milyar lira olan genel yönetim giderleri iki yüz doksan üç milyar lira. Pazarlama giderleri bir nokta üç milyar liradan bir nokta altı milyar liraya yükselmiş. Bu da fazla artmamış. Esas faaliyetlerden diğer gelirler üç milyar lira. Giderler dört milyar lira. Arada bir milyar lira civarında bir negatif fark var. Totalde esas faaliyet karı dört milyar, brüt karı yedi milyar lira. Buradan yola çıkarsak aşağıya doğru bakalım. Finansman giderleri iki buçuk milyar lira, gelirleri de iki milyar civarında. Hiç olmazsa finansman geliri de var. Değerli arkadaşlar, üç buçuk milyar lira, burada üç nokta beş milyar lira. Net dönem karını yüzde yüz artırmış. Esas faaliyet karını daha fazla artırmış. Bu olumlu. Ve brüt karına bakalım. Brüt karını dört milyardan yedi buçuk milyara yükseltmiş. Burada giderlerin önemli oranda kısıldığını Bilançonun pozitife doğru gittiğini görüyoruz dokuz aylıkta. Bu durum altı aylıkta bu kadar parlak değildi. Bu sebep dolayısıyla bu kağıdı biz takip listemize alabiliriz. Şimdi şöyle başka noktalara da bakalım. Evet, detaylara bakalım değerli arkadaşlar. F K yedi virgül seksen sekiz. Piyasa değeri, defter değeri iki seksen beş. Bu normal bir rakam. Defter değeri altı lira, piyasa değeri bunun üç misli civarında. Bu normal, hisse ne pahalı ne de ucuz gibi gözüküyor mukayyet değer açısından. F K yedi virgül seksen sekiz, bu da yüksek bir F K değil, kabul edilebilir seviyede. Piyasa değeri EBITDA dört virgül altmış, bu biraz düşük, bu da olumlu. Sermaye bir milyar altı yüz milyon lira. Öz sermaye dokuz nokta altı milyar lira. Şimdi buradan ne çıkarıyoruz? Net kâra bakalım, üç buçuk milyar lira. Hisse bir parça ucuz gözüküyor. Şu anda on yedi lira olan fiyatın normalde olması gereken seviye burada kabaca söylüyorum yirmi yirmi beş T L arasındır, arasıdır. Değerli arkadaşlar, fiyat olarak olması gereken seviye yirmi yirmi beş T L arasında gözüküyor. Bunu ayrıca hesaplamak lazım. Şimdi burayı kapatıyorum. Şöyle gelelim. Hisse on beş lira ile burada on sekiz lira arasında yatay bir bant içerisinde hareket ediyor. Ama hissenin olması gereken değeri yirmi yirmi beş lira arasındaki bir bant. Bu da bize şunu gösteriyor. Önümüzdeki yıl sonu bilançosu da açıklandıktan sonra borsada bir para girişi söz konusu olduğunda bu hisse senedi kendisini yirmi yirmi beş bandına atabilir. Eğer on beş lira seviyesine gerileyecek olursa herhangi bir sebep dolayısıyla, piyasa şartları dolayısıyla on beş lira seviyesi burada alım için uygun seviye olabilir. Çünkü yirmi beşe doğru bir potansiyel taşıyor olacak. Bu erken olur, geç olur. Mühim olan burada otobüse durakta binebilmektir. Şoför geldiğinde araba kalkacak. Ben şimdi binmiyorum, bekliyorum. Şoför gelsin, ben o zaman binerim dediğimizde şoför gelir biner, gaza basar gider. Biz o arabanın dışında da kalıyor olabiliriz. Dolayısıyla arabaya binip oturup şoförün gelmesini beklemek daha doğru olur. Ancak on beş liraya kadar gerileme riski var. Şu son dönemi değerlendirmeye çalışalım. Şurada yükselen bir trend kanalı var. Şu şekilde de bir yukarıdan aşağıya baskı hattı söz konusu. Şöyle bir üçgen. Bunu daha güzel çizelim değerli arkadaşlar.
Şöyle, evet, hatta bu direnç çizgilerini bir miktar kuvvetlendireyim. Bunları beş yapalım. Evet, Vestel Beyaz'da giderek sıkışan, daralan bir volatilite söz konusu. Fiyat oturdu. on yedi civarında oturdu. Bir süre daha sıkışma devam edecek olursa ya aşağıya ya yukarıya patlama olabilir. Bu gelen haberlerle olacaktır. Eğer on beş lira seviyesine gerilerse oldukça cazip olabileceğini gerek temel gerek teknik olarak söyleyebilirim. Buradaki risk bu kadar gözüküyor. on sekiz liranın üzerinde varlık gösterir, hacim de artıyorsa yirmi yirmi beş seviyesine yeni bir kanal yapmak üzere hareket edebilir, devam edebilir. Evet, durumumuz bu şekilde. Şu anda gerçekten ne aşağıya ne de yukarıya hareket tarzı konusunda, yön konusunda bir şey söylemek zor. Burada bekle ve gör demekten başka elimden bir şey gelmiyor. Ortalama makul bir teknik seviyede hisse fiyatı bulunuyor. Temel olarak da durumu izah ettim. Evet değerli arkadaşlar, bugün endeksi teknik olarak değerlendirdim. Bunun dışında bir takipçimin ricası üzerine Vestel Beyaz hakkında teknik ve temel olarak yorum yaptım. Zaman bulabilirsem hafta sonunda yeni bir video daha yapabilirim. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Hoşça kalın.